Recep Tayyip Erdoğan karşıma çıkabilir mi? Ben de biliyorum çıkamaz. Çıkması için mangal gibi yürek olması lazım. Var mı o yürek onda? Meydan okuyorum.
Bay Kemal, sen bir koyunu dahi güdemezsin, güdemezsin.
Yaklaşan 14 Mayıs seçimleri öncesinde siyaset alanları kızıştı. Biz de Diyarbakırlılara sorduk. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Merhaba.
Merhabalar.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yani şu anda tercih Erdoğan'dan yana. Kılıçdaroğlu'nun herhangi bir fonksiyonu yok. Erdoğan'dan yana.
Erdoğan'dan yana.
Evet.
Niçin Erdoğan desem böyle biraz anlatır mısın?
Erdoğan şu anda zaten 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. Kılıçdaroğlu da ortada. Kılıçdaroğlu'nun herhangi bir fonksiyonu olmadığı için tercih Erdoğan'dan yana.
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet efendim.
Niçin Erdoğan?
Bize hizmet yaptığı için.
Ez benim Kılıçdaroğlu Erdoğan.
Erdoğan.
Ciboçe?
Eyvallah, Erdoğan daha baş inşallah.
Eyvallah tabii. Teşekkür
Nane emem keşke Erdoğan.
ederim. Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Niçin?
Kılıçdaroğlu iyidir.
İyidir.
Bunlar kötüdür. Bunlar götürüyorlar malı.
He, güzel. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diyoruz?
Kılıçdaroğlu Erdoğan.
He.
Ben hiçbirine vermeyeyim. Sadece kendime vereceğim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Bu ülkenin selameti için, bu ülkenin birlikten hareket etmek için, bu ülkenin barış, huzuru sağlamak için ben Kılıçdaroğlu'yu tercih ediyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Geçti. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Abi Erdoğan abi.
Niçin Erdoğan?
Abi Erdoğan dünya lideri. Türkiye'nin değil, dünya lideri. Kılıçdaroğlu da CHP bu oğlu cami ahır yapmıştı, ahır. Allah CHP'ye fırsat vermesin. Bir daha gelirse yine Kur'an kursları, camileri yine Allahu Ekber'i yasakladı CHP. Allahu Ekber Türkiye'de yasakladı. Başörtüsünü yasakladı. Erdoğan geldi, hepsini serbest etti elhamdülillah.
Teşekkür ediyorum.
Durmak yok, yola devam. Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Biz Müslümanız.
Böyle dön ekrana söyle.
Ya biz Müslümanız, oy kullanmıyoruz.
Tamam, hani oy kullanmıyoruz de.
He, oy kullanmıyoruz, biz Müslümanız.
Müslüman. Neden kullanmıyorsun?
Yani hüküm mesela şeriat olmadığı için kullanmıyoruz.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diyorsun?
Erdoğan.
Niçin Erdoğan?
Hocam şimdi adam diğer taraf Amerikan himayesi altında. Altı masada Amerikan kurduğu kişiler. Milli ve milli görüş olduğu için Erdoğan her ne kadar ekonomide zarar görüyorsa da mecburen verme. Milli vaka vasıtası dolayısıyla Erdoğan'a vermek zorundayız. Yani milli vakadır.
Teşekkür ediyorum.
Yani hayatımızı eğer idame ediyorsa Erdoğan'a vermek. Erdoğan iyi olmayabilir. İnşallah başka sefere, ama bu dönemde Erdoğan diyor. Ama başka sefere Erdoğan'a vermeyeceğim.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Valla kimse vermem.
Niye?
Yani verse Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Kendime vereceğim, ona vermeyeceğim.
Tamam.
HDP vereceğim, ona vermeyeceğim. Yani bir değişik olsun.
Evet.
Hani şimdiye kadar Erdoğan'ın şimdi bir de Kılıçdaroğlu olsun, değişik olsun nasıl olacak?
Kılıçdaroğlu.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Erdoğan yeter. 20 yıldır 7 bitirdi. Bundan sonra Kılıçdaroğlu diyor.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ben anlamam o siyaseti.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Erdoğan. Niçin Erdoğan?
Erdoğan olduğu için Erdoğan.
Dayı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Fazla uzatma.
Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Niçin Erdoğan?
Öyle abi, öyle gör.
Dayı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hangisi olursa olsun.
Fark etmez.
Fark etmez.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş baba baba.
Dayı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? He? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Erdoğan, Erdoğan.
Sonuna kadar reis.
Sonuna kadar reis. Evet, burası öyle.
Madonna, Madonna.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Hani Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ne Kılıçdaroğlu'dur ne Erdoğan'dır valla.
Kimdir peki?
Hiçbirisi değil.
Muharrem İnce mi?
Hiçbirisi değil. Aylığı, verdiği aylığı sabah kahvaltısıdır, evle yemeğidir. Akşam da aç kalıyor.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Tamam. Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Hiçbiri de istemiyor.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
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 Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Hangisi teyze?
Kılıçlar.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Tamam. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Erdoğan diyoruz.
Niçin?
Nasıl Kılıçdaroğlu'na vereceğiz ya? Kılıçdaroğlu geçmişte camileri kapatmış, ahıra çevirmiş midir? Evet. Kur'an-ı Kerim'i yasaklamış mıdır? Evet. Ondan sonra ne zaman CHP gelmişse ekonomik olarak bunalım var mıdır? Evet. Erdoğan 20 yıldır gerçekten Türkiye'yi gerçekten yani Amerika'nın artık gözünün korktuğu bir ülke haline getirmiş. Yani teknolojisiyle bütün her şeyle Türkiye gerçekten dünyada Türkiye olmuş. Kılıçdaroğlu'nu getirirsek inan ki yine geriye nasıl bir şeyler sarıyoruz öyle olacak.
Valla Erdoğan da alsa bu sefer Türkiye kıraklık gelir.
Sen ne diyorsun dayı?
Vallahi öyle değil.
Ya vallahi öyledir ha. Ha 20 sene 20 senedir yiyor ha.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Bence Kılıçdaroğlu olsun bu sefer.
Niçin?
Ya 20 sene yedi yeter.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Niye?
HDP vereceğiz. Ondan sonra Cumhurbaşkanlık seçiminde Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Bunlar Türkiye'yi bitirdiler.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
Erdoğan. Niye?
Ben ondan bir zarar görmedim. Allah ondan razı olsun. Ne diyeyim bilmiyorum ki, söylenecek laf yok ki bu muhalefete, bu yedili masaya. Söylenecek laf yok yani, bir şey bulamıyorum. Allah hangisi hayırlıysa onu yapsın inşallah bize. Amin. Ama inşallah hayır Erdoğan'da var.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu dayı?
İkisi de almam.
İkisi de alın. Niye?
Niye almıyorum?
Niye?
Ben Kürtlere alıyorum.
Kürtlere alıyorsun.
He.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ne Kılıçdaroğlu olsun ne Erdoğan olsun.
İkisi de olmasın.
Yok yok. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Niye?
Değişim gerekiyor. Bence değişim gerekiyor yani.
Teşekkür ederim.
Yeter, 22 yıldır yeter bence.
Kardeş merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Dayı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
HDP.
HDP. Kılıçdaroğlu o zaman.
Kılıçdaroğlu tabii.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı dayı?
Ya bilmiyorum.
Ha? Abicim Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Yorum yapmayacağım.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Niye?
Öyle.
Tutayım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Biz Erdoğancıyız. Kılıçlar kimdir?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Bence bağımsız. Hiçbirini tutmuyorum.
O da bir tercih.
en iyisi.
O da bir tercih.
Hiç kimsenin bize faydası yok.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Önce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ya Kılıçdaroğlu nerede, Erdoğan nerede? Sadece bunu diyeyim.
Anlamadık ama biz.
Erdoğan'a. Erdoğan niye? Erdoğan her zaman ülkeye, vatana hizmet yaptığı için Erdoğan'a vermek zorundayız. Niye diyeceksin? Bak niye diyeceksin? Ben eski bir demokrat il başkanıyım. Siyasetçi olduğum için Erdoğan'ı değilim. Oyumu vermemişim ama bunu vereceğim.
Erdoğan'ı severiz, Erdoğan'a veriyoruz ya. Erdoğan'dan başka kimse vermiyor.
Kılıçdaroğlu ya Erdoğan?
Kılıçdaroğlu.
Jiboçi.
Jiboçi Erdoğan halê me dibînî. Em perişan kirine, em rezil kirine. Ber vê tinebûnê, ber vê feqîriyê. Yani gere insanê me düşmüş bibe. Ya bira her kî tê bira were.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu canım benim.
Niçin?
Niçin? Artık yeter Erdoğan'a demek için.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu abi.
Neden? Oraya bak.
Partim destekliyor onu, o yüzden abi.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Kabul edin. Kabul edin.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbiri.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ha?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Dayı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan mı diye soruyoruz. Söyle.
Hiçbir tanesi.
Erdoğan.
Erdoğan.
Ha.
Teyze, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hiçbir tane. Kimse bize sahip çıkmamış, biz dışarıdadır.
Siz depremzede misiniz?
Evet.
Ondan dolayı mı kimseye vermiyorsunuz?
Evet.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Valla Allah bilir.
Allah bilir.
He.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Dayıcım, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Belli değil.
Bir tane söyle.
Daha belli karar.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı dayı? Hocam, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ben yorum yapmıyorum.
Abi, bak evet.
Az bakayım. Kal tutursa ne vere haberde?
Maçı ama.
Tutursun.
Bu çıtırsın.
Ula tutursun ya bijin teröristin PKK'de ya bijin FETÖ'de. Bijin mavat kir.
No.
Ne?
Her duji Cumhurbaşkanı adayı ama çok fark dike.
He.
Kılıçdaroğlu ya Erdoğan?
Emin.
He.
Ji min re her du alî jî aynı ye, fark nake.
Belê.
Yalnız ji bo ku ez Kurd im, ez oya xwe didim xwe.
Dî xwe.
Ez didim xwe.
E ka eyva aday ve tune?
Ya adaya min tune be jî ez ê bidim xwe.
E tamam.
Ha. Yani millet ji bo wî awa çekilmiş dibe Ha.
der. Ne ki?
Ne?
Gel dayı gel. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kijan baş bez mewi.
Kijan başı.
Kijan başı. Millet çepi kijan bev.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Abi kimin kalbi iyiyse Allah ona versin. Yani insan dese ayıptır o.
Dayı, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kim doluydu?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Açlıkta ölüyorsun Erdoğan.
Açtı, ne Kılıçdaroğlu'ydu, ne Erdoğan'dı, millet perişandı. Piyasa serbest, millet açtan geberi ha. Fakirler çoktur abi. Bir kilo et 250 milyon, 240 milyon abi, 250 milyon olmuş.
Bize ne diyorsun Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'ndan he?
Valla ben ne ona vereyim ne ona vereyim. Kimse hepsi fırsatına bakıyor. Herkes fırsatına bakıyor abi.
Evet,
maaşına bakıyor abi. Bilirsin. Millet fakir, millet yazıktır. Aran yok, soran yok. Kim ne yaparsa serbesttir abi.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii doğru yolda olduğumuzu görebilmek için düşman oklarını takip ediyoruz. Düşman oklarını da kimi gösterdiği belli. Biz de düşman okları hep Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızı gösterdiği için biz Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz.
Evet.
Sonuna kadar Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz.
Teşekkür ediyorum.